Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir karakter alma videomuzdayız arkadaşlar. Bugün Lou'yu alacağız sizlerle beraber. İsterseniz bir başlayalım. Bu arada karakter olarak 37 karakterim var bu hesapta arkadaşlar. Başka hesaplarım da var. Ama bu hesapta 37 karakterim var arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. İlk önce yukarıdaki ben büyük kutudan başlamak istiyorum. 54 altın verdi. Bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu açtım. Bir şey çıkmadı. Bir savaş kutusu açtım. Yine bir şey çıkmadı. Büyük kutu açtım. 41 altın dedi ama bir tık verdi. Bir tık dediği için çıkmayacak. 60 şey verdi. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, olduğumuz yerden devam ediyoruz. Şimdi büyük kutumuzu açalım. 67 altın verdi. Yine bir şey çıkmadı. Hatta artık bir şey vermiş Supercell. Savaş kutusu yine bir şey çıkmadı. Büyük kutu 44 altın verdi. Çıkmadı yine ya. Şimdi mega kutuyu açıyoruz. 3 tık verdi, yine çıkmadı ya. Arkadaşlar karakter çıkmadı ama Lou'yu aldık. Lou'yu aldık arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel değil mi Lou? Ben bunları her hep de Lou'ya bekleyin arkadaşlar. Lou'yu yükseltelim biz. Maxlasak daha iyi olurdu ama neyse. Biz yükseltelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Lou çok güzel bir karakter. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık Lou'la. Şurada bir Penny var. O benim için kutuyu kırsın. Sonra ben onu şöyle öldürelim biz onu. Kayganlattırdık hatta. Arkadaşlar Lou'yu aldık gerçekten. Hadi girelim. Kır şu kutuyu. İnternetim çok kasıyor. Rozet'te de böyle arkadaşlar. Bu aralar internet sıkıntım var. Açtık. Yükleri yakalıyorum ben. Dur şurada Enz varmış. Öldü. Burada da sen varsın. Dur kay sen, ben şu yükü alayım.
Öldürdüm. Sen de öl. Sonra nerede bakalım? Gel buraya. Rico var arkadaşlar burada da. Evet. Rico'yu öldürdük. 10 kupa geldi. Aldık. 10 kupayı aldık. Gerçekten Lou'yu da görüyorsunuz arkadaşlar. Onun yerine Lou koymak istiyorum. Lou koyalım. Bunu da mavi yapalım hadi arkadaşlar. Lou'ya mavi yakışır. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.